İki Yaka'nın Dışa Vurum programından herkese merhaba. Ben Gürer.
Herkese merhaba, ben Vecihi.
Bugün tüm dünyanın gündeminde olan ve ziyadesiyle tartışılan bir konuya, A B D başkanlık seçimi öncesi yaşananlara odaklanacağız. Kurşunların havalarda uçuştuğu, kocasının karısını hatırlamadığı, çapraşık bir gündemin içinde yaşananlara göz gezdireceğiz. Dilerseniz başlayalım. Evet, biz bu ilk programımızı yirmi bir Temmuz Pazar günü kaydettik. Kutlama yapmak için gittiğimiz mekanda biralarımızı yudumlarken Biden hala başkan adayıydı. Trump ölümden dönmesinin şokunu üzerinden atamamıştı.
Tam da atamamış.
KamalaHaris de daha elinde caz plaklarıyla medya mensuplarının karşısında gösteri yapıyordu. Biden'ın ortalarda şaşkın şaşkın dolaşması dünya kamuoyu tarafından tartışıldı. Fakat seksen yaş ferasetinin doruklarında olan Türkiye'de yaşayan bizler Biden'ın bu durumunu oldukça normal karşılıyor. Yazık abi adamın durumuna diyerek geçen...
Bu ülke neler neler gördü. Vinçle taşınan Necmettin Erbakan gördüm ben. Vinçle taşınıyordu.
Dolayısıyla biz biranın son yudumunu aldığımızda Biden'ın başkanlıktan çekildiğini duyduğumuzda bugün Trump'ın vurulmasından başlayarak Biden'lı günlerimize bir bakacağız ve Kamala Harris'te de bugün neler olacağını ve A B D siyasetinde nelerin değişeceğini bu konuşacağız.
Moraller bozuldu biraz.
İlk önce Trump'la başlayamayacağız.
En sıcakla başlayalım mı?
En sıcakla başlayalım. KamelaHaris.
Abi ne diyorsun Kamala'ya?
Valla ilk konuştuğumuzda biz Kamala'nın güne kadar hiçbir şekilde kendini gösteremeyen bir başkan yardımcısı olduğundan bahsetmiştik ve biz Biden başkan seçildiğinde şunu bekliyorduk. Topu Kamala Harris'e devredecek bir gölge iktidar olacak. KamalaHaris de bu süreç içerisinde kendini parlatacak ve bir sonraki başkan adayı olarak güçlü bir şekilde çıkacak diye beklerken KamalaHaris anladığım kadarıyla New York'ta mekanlarda takılan, Adını, adı yok kadının.
Adını bile duymadık kadının. <laughs> Evet.
Güzel ortamını yapan kendisine böyle bir ablamızmış. Fakat şimdi başta konuştuğumuz şey gerçek oldu ve KamalaHaris şu an başkan adayı olarak görülüyor.
Yani olması gereken noktaya olabilecek en saçma yolla gittiler. Gerçekten bu inanılmaz. Yani herkesin zaten beklediği şey buydu ve bunu o kadar kötü yaptılar ki Donald Trump tekrar kazanacak. Yani Celal Bayar üçüncü Cumhurbaşkanı zamanında şey demişti. Türkiye küçük Amerika olacak demişti. Olmadı ama Amerika büyük bir Türkiye oldu. <laughs> Ben bunu söyleyebilirim. Şimdi bakıyorsun Amerikan siyasetine, Türkiye'de ne varsa oluyor. Kemal Kılıçdaroğlu sendromu mu? Var. Bırakmıyor mesela Biden. Vurulma, vurulduktan sonra mağdur olma ve oyların artması mı? Var. Donald Trump, o da bırakmıyor. İkinci adamdan çok şey beklemek ve hiçbir şey olmaması mı? Bu her partide görebiliriz. Yani şimdi duruma bakıyoruz ve KamalaHaris demokratların yetiş ya Kamala diyebileceği bir insana <laughs> dönüştü Donald Trump karşısında. Yani baba aklın neredeydi senin ya?
Peki, peki kim bu KamelaHaris?
Geçen sene aklın neredeydi? KamelaHaris kim? KamelaHaris aslında savcı. Avukatlık bitirdikten sonra bölge savcılığı yapmış. Bölge savcılığı sırasında da bölgenin ilk siyah kadın savcısı olma title'ını taşıyor üstünde. Zamanında bölge savcılığı yaptığı kentteki belediye başkanıyla sevgili olduğundan dolayı Büyük Türkiye diyorum ya, çift maaş almış, yıllık seksen bin dolar artı para almış. Çift maaş yani huzur hakkı mı neyse o. O Kamala'da da var o yani. Şimdi o işler ablamızda da var. Böyle bir durumu var. İşte o dönem biraz polislerle de arası kötü gitmiş. Polis sendikalarına karşı çıkmış. Daha sonra Obama'larla arasını iyi tutmaya çalışmış iki bin on altı yılında.
Bir dönem medyada bir ablamız galiba.
Medyatik de bir kadın. Obama onun hakkında Amerika'nın en güzel savcısı dedi.
Oo.
<laughs> Ya ondan sonra da özür dilemek zorunda kalmış. Sonra iki bin yirmi yılına geldik ve KamelaHaris başkan aday adayı Biden'a karşı. O kadar kötü bir kampanya geçirmiş ki yarıda kesmek zorunda kalmış. Ne parası kalmış, ne itibarı kalmış, hiçbir şey kalmamış. <laughs> Demiş ki ben artık geriye çekileyim demiş. Sonra Biden demokratların başkan adaylığını iki bin yirmide kazanınca başkan yardımcısı olarak Kamala ile anlaşmış ve Kamala'yı açıklamış.
Üzerine aslında konuşabileceğim fazlası yok. Çünkü çok fazla ortalarda gözükmeyen bir kadın. Savcılığı döneminde yaşananlar tarafı ama Biden'ın başkanlığı döneminde biz bir başkan yardımcısı görmedik.
Tek bir olay var. O olay da şu. Biden yönetimi Florida bölgesindeki düzensiz göçle mücadele için, oradaki regülasyonu iyi yapabilmesi için Kamala Harris'i görevlendirmiş. Kadın o kadar yapamadı ki bu görevi. <laughs> Yani oradan Cumhuriyetçiler daha da yükseldi. Yani böyle bir şey oldu. Bir iş verilmiş ve o işi de yap. Tamam, iş zor bir iş ama yani hiç yapamadı. Neredeyse federal polislerle eyalet polisleri karşı karşıya geliyordu. Böyle saçma sapan bir durum oldu. Bunun sorumlusu da birazcık Kamala Harris'ti.
Demokratların durumunu C H P'ye benzetiyor.
<laughs> Demokratların durumunu şöyle. C H P bambaşka bir parti ama şu açıdan. Son altı ayın C H P'si bambaşka. üç sene öncenin C H P'si daha da başka. Deniz Baykal hiç karıştırmıyorum bile o tarafı. Demokratların bu durumunu ben gerçekten Kılıçdaroğlu'nun iki bin on altı dönemi C H P'sine benzetiyorum. Eline gelen her şeyi yanlış yapan bir C H P vardı.
Evet, yani şu an demokratların aslında doğru yaptığı hiçbir şey yok. Aslında cumhuriyetçilerin de yaptığı o kadar pek bir şey yok.
Onlar hep yanlış yapıyor. Şu an daha az yanlış yapıyorlar.
<laughs> Değil mi? Yani sonuçta geçen gün konuştuğumuzda Amerikan solunun önemli temsilcilerinden Sanders da Biden'ın arkasında durduğunu açıklamıştı. Bu New Yorker'daki sanırım onunla ilgili yazılan bir yazıda şey göstermişti. Yani Trump o kadar salak bir herif ki yani bunu niye konuşmayıp da Biden'ın bu durumunu bu kadar fazla gündeme getiriyorsunuz? Ey Amerikan basını diye bir çağrı yapıyordu aslında. Ve biz de şaşırmıştık. Sanders gibi bir adam bile sermayenin ve gücün bir taraftan yanında konumlanabiliyordu. O açıklama biraz tuhaftı açıkçası. Daha sonrasında Biden'dan gelen açıklama. Tabii burada şeyin payı var mı diye de düşünmüyor değilim ya. Karısının payı var mı bilmiyorum. Olabilir. Yani düşünsene.
<laughs> Jill Biden mı? Tam bir Selvi Kılıçdaroğlu.
Ama şey bile onu aşmış olabilir yani. Şeyde korkmuş olabilir. Kocası başkalarına gitmeye başladı.
Yani korkabilirsin abi yani.
Doğru. Baktı koca elden gidiyor. Baba sen eve gel dedi artık.
Koca elden gidiyor abi. Sonuçta onun bir, bir yerde tutulması lazım. Ve Amerikan siyasetinin içinde bulunduğu durumda Biden her yere gidebilir bu saatten sonra.
Dede gibi ya. Hani dedeciğim gel, senin bir tane evin vardı. Hadi gel şuraya imza atacaksın. Bu Biden bu. Babacığım bak şimdi devletleri ve devlet başkanlarını da böyle sıradan insanlara kıyaslarsak şöyle. Babanın bir evi var. Baban seksen üç yaşında, artık demans hastası ve o evi sen istiyorsun. İki tane daha kardeşin var ve o kardeşlere evi bırakmak asla istemiyorsun. Babanın elinden tutuyorsun. Gidiyorsun bir notere mi artık ne tarafa gidiliyorsa artık onu kötü niyetli insanlar şu an beni anlıyor ve bilir. Götürüyorsun onu, imza atıyor ve ev senin oluyor. Biden olarak düşün şimdi bunu. Sen Dışişleri Bakanısın, Blinken'sın. Bir, bir ihale var, bir olay var orada. Yani bir dış politikada önemli bir mesela bir eksen değişim var, kayması var. Hadi bakalım Joe, buraya imza atıyorsun bakalım. O da atıyor, hop bir baktın yirmi yedi milyar dolar bambaşka bir siyah sektörüne gitti. Hop.
Ama Trump'lı günlerimizi de biliyoruz yani. Şimdi Biden Trump'tan sonra gelen ve bozulan sistemi yeniden bir anlamda düzene sokan bir figür görünümündeydi.
America is back diyordu.
Evet ve kendi açısından baktığında demokratlar doğru işleri oldu. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı doğru bir adım Amerikan siyaseti açısından. Çünkü biliyorsun daha öncesinde Batı Yarımküre kendi içerisinde ayrışmış durumdaydı. Alman şansölyesi Merkel kalkıyor ve diyor ki Avrupa için kendi savunma paktımıza ihtiyacımız var. Soğuk savaştan kalma bu NATO'ya ne ihtiyacımız var? İsveç'in NATO üyeliği için Türkiye'ye niye ihtiyacımız olsun? Biz kendi güvenlik paktımızı kuralım derken Trump oradan çıkıp paranızı ödemiyorsunuz falan diyordu. Dolayısıyla bir savaşla konsolide edilen bir NATO'dan bahsediyoruz. NATO'yu tekrardan canlandırdı bu siyaset. Baktığında Biden'ın başkanlık süreci şaşalı olmasa da bir koltuk değneğiyle de gitse oradan oraya, karısını da karıştırsa demokratlar için bir başarı bu. Dolayısıyla burada Trump'lı günlerimiz de aslında gündeme geliyor şimdi. Trump'lı günlerimiz neydi? Ne olacak?
Ya şimdi Trump'lı günler bir one man show'du. Demokratlı günler biraz daha ekip çalışması. Ondan dolayı Biden'ın rahatsızlıkları, Allah'ın bir sene içerisinde ömrünü alacakmış gibi bir hali, tavrı. Yani biraz daha ekip içerisinde olduğundan dolayı daha handle edilebilir bir durumdu. Ama Donald Trump öyle değil. Trump'ın aldığı kararı yardımcısı bilmiyor. Donald Trump sabah uyanıyor, öğlen bir karar alıyor, akşam değiştiriyor. Amerika'nın öngörülemez duruşu aslında dünyayı o dönem yıpratmıştı. Türkiye'nin Amerika ile olan son on yıldaki ilişkilerinde en pik noktayı da Trump'la gördük. En kötü noktayı da Trump'la gördük. Hem hiçbir başkanın yapmayacağı bir kıyak, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, Türk hükümeti açısından baktığımda kıyak geçti. Hem de bir hakaret mektubu yazdı ve otelini astı. Türkiye ne böyle bir hakaret daha önce gördü ne de böyle bir politika değişikliği bekliyordu. Hepsini Trump birkaç ay içerisinde yaptı. Muhtemelen yine aynı şey gelecek. Hele hele Trump vurulduktan sonra ben çok daha fazla öngörülemez olacağını düşünüyorum.
Trump'ı biri durdurabilir.
O artık yaralı biri. Kim?
Hulk Hogan.
Aslında durduramayabilir. Yani beraber güreşe girebilirler. Nasıl?
Yani şimdi Hulk Hogan beraberce güreşe... Bu arada beraber güreşe girmek, yani bir foursome olayı çok fazla <laughs> vardır bu Amerikan güreşlerinde.
Tabii tabii.
Ben rakipsiz olacaklarını düşünüyorum. Ve rakip olarak Putin'i aldım bu arada.
Ya. Hmm.
Yani
Yani Hulk Hogan çok enteresan bir figürdü. Geçtiğimiz günlerde gömleğini, döşünü, bağrını yırtarak Trump'a desteğini sunmuş bir figür.
biraz içten yanmalı bir abimiz.
Yani Cumhuriyetçiler soyunmayı seviyor diyebilir miyiz?
Tabii Cumhuriyetçiler soyunma noktasında biraz önemli bir durumdalar, evet, seviyorlar.
Aslında Rocky filmini andırıyordu.
Evet, Rocky filmi kesinlikle şu anki dünya dış politikasına mercek tutan çağların ötesinde.
Buradan o zaman dinleyicilere tekrardan seslenelim. Dünyada gelişen jeopolitik gelişmelere bakarken Rocky filmini de bir göz ardı etmeyin deriz biz.
Kesinlikle her zaman kulağınızın bir kenarında Rocky filmi olsun.
Aslında burada Sylvester Stallone'un demokratları temsilen kürsüye çıkarak acı yok Adrian, acı yok diye bağırması falan olursa Rocky filmi oluyor.
Demokratları temsil et.
Ivan Drago da bir yerden çıkar. Mük.
Aynen öyle. Kim kazandı peki? Önce Ivan Drago kazandı. Daha sonra intikamını Amerika aldı. Amerika her zaman intikamcıdır.
İntikamcı diyorsun.
Hulk Hogan'la da biliyorsun Sylvester Stallone Rocky üçte kapıştı ve daha dostça bitmişti.
Tabii kapıştı.
Önce Hulk Hogan onu yeniyordu. Ondan sonra Sylvester Stallone sinirlendi ve onu dövdü. Ama biraz daha denk ve dostça bir mücadeleydi. Sylvester Stallone ve Hulk Hogan'ın dövüşündeki dost, dostane durum ama Ivan Drago ve Sylvester Stallone'nin dövüşündeki o kan gövdeye götüren duruma baktığımızda biraz daha dış politikanın aslında <laughs> bu şekilde yazıldığı bile.
Ivan Drago maçından sonra da biliyorsun Sylvester Stallone kafasına aldığı yumruklar nedeniyle savaş yıpratıyor.
Savaş yıpratır. Yıpratır.
Yani çok fena durumdaydı. Şimdi önümüzde bir Trump gerçekliği var. Bu Trump gerçekliği bakalım nasıl gelişecek. Son dönemlerde anladığımız kadarıyla birileri demiş ki sen çok fazla konuşma.
Konuşursan kaybedersin.
Konuşursan sen kaybediyorsun. Konuşmazsan biz Orta Amerikalı Debra'yı tutacağız demiş.
<laughs> Redneckler cebimizde babacığım.
Yani eli... <laughs> Debra elimizde ya. Orta Amerika bizde, merak etme. Güney de bizde. Doğudaki demokratları da bir hali yoluna sokarız. Dolayısıyla sen kafanı hiç bu şeylere yorma. Rahat rahat bir seçim dönemi geçirelim. Fakat şimdi Kasım ayında seçimler ve Kasım ayına kadar ben Trump'ın bir şey yapmadan durabileceğini düşünmüyorum açıkçası. İlla bir şey çıkacaktır diye bekliyorum yani.
Donald Trump durur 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 tutamaz kendini. Adam mizacına ters. Kesinlikle bir yerde pot.
Tabii.
Bunu kesin yapar. Ben kazanacağını düşünüyorum ama yani Donald Trump öyle bir insan ki yani bir gecede her şeyi devirebilecek bir kafa yapısında.
Tabii.
Ama Donald Trump'ın avantajı gerçekten Kamala Harris'in, Bülent Arınç yıllar önce ne demişti? Benim özgül ağırlığım var demişti. Kamala Harris'in var mı sence?
Kamala Harris'in ya bir Bülent Arınç değil.
Kerhen. Kerhen.
Bülent Arınç'ın kıblesi de belli değil ama.
Değil.
Yani onun Harris'in
Harris'in belli mi? Düşün bakalım. Bence Kamala Harris'in de belli değil yani. Bugün biraz daha Filistin'i şey yapıyor işte, yok ben gelirsem Ateşkes olacak falan. Yarın yani bakarsın Netanyahu ile yine tokalaşmış.
Ya o dış politika o olur.
Kim şaşırır?
Bizimki bambaşka. Bizimkinin tadı başka. Yani Türkiye siyasetindeki özgül ağırlıkları bir ortaya çıkartsak memleket altında kalıyor zaten yani. Hani Amerika'da pek o kadar.
Ama bak şöyle bir durum da var. Şimdi Büyük Türkiye derken Amerika'ya hakikaten her anlamda ben Büyük Türkiye diyorum. Donald Trump iki gün önce çıktı ne dedi? Bu son seçim olabilir dedi. Artık Türkiye siyasete bir markadır. İhraçtır. İhraç. Biz dünyaya siyaset ihraç ediyoruz. Bu inanılmaz bir şey.
Ya bu başkanlık sistemi tartışmalarında zaten Türkiye'de çok efsane bir şey vardı. Amerikan tipi başkanlık, Latin Amerika tipi başkanlık, Fransa bilmem ne falan tartışılırken bizimki çok özgür Türk tipi başkanlık oldu. Sonra Amerikan başkanları da dedi ki güzelmiş, tadı daha güzel dendi ve dediler ki biz bunu ihraç edelim. Baba bundan mal çıkar. Ya çünkü şey düşünsene, sekiz maaş falan alıyorsun, yirmi maaş alıyorsun, silahlar geliyor.
Akarlı arabalar.
Her şey var. Türkiye dünyanın uyuşturucu merkezi haline dönüyor. Yani Disneyland gibi memleket. Dolayısıyla Amerika'nın eğlence patronu Trump gibi bir başkanı olursa bu Disneyland'ı hak etmeyecek mi?
Hak eder.
Hak eder. Bu Disneyland'ı herkes hak eder.
Hak eder.
Tabii. Yani Trump Meksikalı kartellerle falan görürsek parlamentoda
Yani vergisini veriyor deyip ee, yani benim için sorun yok da diyebilir.
olur tabii diyebilir. Ne güzel.
Yaparsa şaşırır mıyız? Hayır, şaşırmayız.
Dolayısıyla bir Trump'lı günlerimiz daha fantastik hal alabilir.
Özlemedik mi bu fantaziyi? Bu fantastik günleri özledik be.
Ya şimdi de ne desem bilemiyorum. Çünkü biz fantazinin doruklarında çıkmış biri olarak. Şimdi şöyle düşün bak. Bir uyarıcı maddeyi çok fazla alırsan değil mi? Ulan kesmeyecek yani yakında. Daha fazlası, daha fazlası, daha fazlası zaten sonra ölüm var. Şimdi bu da böyle. Yani biz zaten doruklarının doruklarına çıkmışız.
Biz şerbetliyiz diyorsun abi.
Yani bizi hiçbir şey tatmin edemez. Yani Trump'ın bizi tatmin etme olayı e, ne olabilir diye düşünüyorum. Belki seks kasetinin dünyaya yayılması gibi bir gündemle o...
Biz ondan da sıkıldık be. Geçen de gördüm Mustafa Sarıgül çıktı.
Aa, evet doğru.
Yani
Bir seks skandalımız patladı.
ya on beş dakika sonra hayatımıza geri döndük. Artık bizim için sıradan bunlar. Bizim için seks kasetleri, Türk siyaseti için, bir Türk vatandaşı, bir oy veren, bir vergi mükellefi için bunlar normal artık. Ya birisi seks kaseti çıkmış falan.
Değil mi? Tadı vermiyor.
Aynı tadı vermiyor abi. Biz neler neler.
Ulan Baykal'ı yediler be.
Baykal gitti. Bir hatırlıyorsun M H P'den bir gecede dokuz kişi mi ne gitmişti. Böyle bir o seks kaseti miydi?
Aa evet. Biri harici on kişidir belki. Biri haricinde herkes gitti.
Öyle bir şey hatırlıyorum. Ne kasetiydi bilmiyorum ama bir kasetti gitti işte yani.
Çok kaset var ya.
Mustafa Sarıgül yani Türkiye inanılmaz bir ülke. Adamın seks kaseti çıktı. Yalandır dedi. Millet goy goyunu yaptı, hayatına devam etti.
Arkaya da Kemal Paşa'yı almış.
Bir de Kur'an.
Bir de Kur'an'ı koymuş.
Bu adam işi biliyor ya.
Mümkün değil ya. Bak bir şey söyleyeceğim. Peki, peki bir şey söyleyeceğim.
Yıkamazsın, yıkamazsın. Mustafa Sarıgül yıkamazsın.
Peki bir şey söyleyeceğim. Futbol gibi olsa siyaset, transferler falan olsaydı. Sence Amerikan parlamento, buradan Sarıgül'e de tabii sesleniyoruz. Mesela Amerika'da siyasete girse Sarıgül çok şey değiştirir gibi geliyor bana. Yani orayı harmanlayabilecek bir figür gibi geliyor bana ya.
Abi House of Cards'taki Frank Underwood karakteri direkt olarak Mustafa Sarıgül'den esinlenmiş.
Olabilir.
Direkt. Bu bir teyitli bilgidir. Teyitlidir.
Olabilir, doğru.
Bir düşünün neler yaptı, nasıl başkan oldu. Ya burada dengeler farklı. Burada önünde bir Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir dev bir figür vardı. Yani ondan olamadı. Yok yoksa yani biraz başkası olsa şu an biz Mustafa Sarıgül konuşuyorduk.
Dev kim?
Kemal, Kemal Bey.
Ha.
Tabii devdir.
Ya Kemal'imi çok seviyorduk ya. Güzeldi.
Yarası var ya, kapatalım bu konuyu. <laughs>
Ke- Kemal'im, Ke- Kemal'im, aslan Kemal'im.
Yani kendini hala <laughs> C H P Genel Başkanı sanması o biraz...
Hakkı değil mi? Hakkı, onun da hakkı. Herkesin şeyi var.
Ya seksen yaşın üstündekiler artık bir hak verilmeli bence de. Yani baba tamam sen, sen Cumhurbaşkanısın demeli ve insanlar ona öyle davranmalı bence de.
Bak. Bak çok güzel bir nokta bu ya. Ya mesela altmış yaş üstüne otobüse binerken bedava bir kart var değil mi? Bedava. Bu insanlara da bir tane bedava bir kart verelim. Tamam mı? Artık saraya mı giriyorlar, oturuyorlar? İşte meclis kürsüsüne mi?
Doğru.
Ya zaten meclisin bir ağırlığı yok. Ya oraya girse ne olur?
Hiçbir şey olmaz abi. Girsin.
Hakkı değil mi?
Hakkı.
Bu kadar yıl uğraşmış ya.
Hakkı. Hakkı. Ya istediği gibi bence kimlik de yapılabilmeli. Yani sen ne olmak istiyorsun? Başbakan mı olmak? Sen başbakan olarak sen sistemi de değiştirmişsin paralel bir evrende ve sen başbakansın. Al sana başbakan kartı.
Evet.
Git takıl başbakan gibi. Millete böyle ta desin başbakanım hoş geldin desin, bir çay içirsin göndersin bu.
Ankara'da Pembe Köşk falan var. Şey var.
Aa aynen gitsin Pembe Köşk'e.
Gitsin otursun. Boş.
Desin, evet desin ben İnönü'nün torunuyum desin. Tamam ben İnönü'nün bugün kendimi İnönü'nün torunu olarak hissediyorum desin.
Evet.
Ve gitsin İnönü'nün torunu gibi davransın.
Olabilir.
Nasıl ama? Çok mantıklı bence.
Bence, bence bunun Türkiye siyasetinde rahatlama yaratacağı kadar başkanlık sisteminde de yeri olması lazım.
Rahatlama yaratır. Nefes alır.
Bak mesela başkanlık sisteminde bu yok.
Düşünülmemiş.
Hiç düşünülmemiş. Ya bunlar ne yapacak? Mesela bak bunlar, bunlara haklar verilse belki de şu an Cumhurbaşkanı'nda ya benim ne işim var? Ben zaten Cumhurbaşkanıyım.
Bu sorumluluk, bu stres bana ne?
Yeter dese, dese ki abi yeter artık ben yani Cumhurbaşkanlığından çekiliyorum, Cumhurbaşkanlığı yapmaya devam ediyorum. Kimse de bir şey demez.
Türkiye yani muasır medeniyetler seviyesine bir gecede çıkar.
Çıkar.
O kadar söylüyorum. Bence insanların zaten korkusu şu. Şimdi Türkiye çok lider kültü üzerine yaratılmış bir ülke ya. Ben C H P'nin on beş yıllık genel başkanıyım. Ulan bir gecede hiçbir şey oluyorum. Şimdi o boşluk kötü. Korkutuyor. Onu böyle kademe kademe. Baba tamam sen yine C H P genel başkanı gibi takıl. Al sana kartı. Al sana bilmem neyi. Git orada takıl. Biz de sana öyle muamele edeceğiz. Ama sen orada takıl. Ya bu bak rahatlatır.
İşte bu siyaset mühendisliğidir ve bu siyaset mühendisliği de Amerikan sistemine entegre kolayca edilebilir.
Edilebilir.
Biden'ın da hakkı var.
Biden'ın da hakkı var.
Adam
Ama ama Biden'a böyle bir hak verilmese bile ben Biden'ın ölene kadar kendini, ki çok uzak olduğunu düşünmüyorum, e, kendini başkan olarak. Sence sana bir soru soracağım. Biden başkanlığı, başkanlık seçiminden çekildiğinin şu an farkında mıdır?
ya bir şey olmasa bile bir şey oldu şimdi.
<laughs>
Bir şey olmasa bile bir şey oldu. Yani tam anladığını sanmıyorum. Fakat fakat demiştir ki ya emekli maaşım var, param da var.
Doğru, doğru.
E tamam baba. Temiz bırakmak diye bir de bir şey var yani. Adam bunayarak bıraktı.
Do ha, do evet doğru. Bunayarak.
Bak biri mesela mahkemeye çağırsa Biden'ı. Dese ki babacım sen böyle böyle bir şey yapmışsın.
Hatırlamıyor ki adam. <laughs>
Ne oldu? Baba tertemiz kafadan gitmiş.
Yalan söylesen yalan değil.
Yok.
Çünkü hatırlamıyor. Yok yani o.
Yani burada hukuken bir yaptırımı da yok.
Cezai ehliyeti yok adamın kardeşim.
Cezai ehliyeti yok.
<laughs> Kardeşim adamın cezai yok.
Bu adam rahat artık bu saatten sonra. Bu adama kimse dokunamaz.
Doğru. Dokunulmazlık budur aslında. Asıl dokunulmazlık budur.
Budur. Ulan bu acaba bunun arkasına sığınıp Trump'ı bu vurdurmuş olmasın?
İşi şahsi bir boyuta getirip bunu yapmış olabilir. Şu an önümde bir şey açıldı. Cam tavanları kırdık şu an bence.
Ulan bu bak bu
Yani öyle şey. Ve kimsenin haberi yok bak. Hani Biden birine emir vermiş ve kimsenin haberi yok. Yani partideki başka kimse bilmiyor.
e çünkü zaten her şeyini birebir yapıyor adam.
Biden şahsi bir meseleye dönüştü.
Herkese dokunuyor, sağa gidiyor, sola gidiyor. Mesela dese ki bu çocukla suikasti düzenleyen
Thomas, Thomas Matthew Crooks.
Crooks'la bir yerde görüşmüş. Bu artık yeter demiş ya. Ulusun zulme karşı mukavemeti esastır demiş ya.
Bizi bu adamdan kurtar.
Bizi kurtar, bak ben yapamıyorum evladım demiş. Benim ayağım çukurda. Amerikan genci demiş. Ey Amerikan genci.
Gözüm açık gitmesin.
Gözün açık gitmesin. Demiş ki bence demiş sen bunu yap demiş.
Bana biraz daha ittihatçı gibi geliyor yani. E, tabii biraz daha ittihatçılık var gibi.
Değil mi? Daha daha konspiratif, daha dar bir ekip yapılmış bir şey.
<laughs> Kesinlikle.
Ama şimdi yani düşünsene emri Biden verse soramazsın baba sen mi yaptırdın diye. Yok ki.
Evet.
Bitmiş.
Bitmiş, kafa gitmiş, unuttu o. Hayır dese yalan mı değil. Çünkü hatırlamıyor.
Yani şimdi geriye dönüp baktığımızda da Trump'ın vurulma meselesinin arkasında da çok büyük gizli güçler olduğunu düşünüyorum yani. Şimdi buradan hazır buraya Matthew'a geldik. Baba bunun arkasında da acayip ellerin olduğunu düşünüyorum. Birincisi Biden'ın eli.
Hmm. İlgiyle dinliyorum.
Valla ikincisi bizden de olabilir.
Biz her masada olmak isteyen bir topluluğuz, evet.
Çünkü bak çok çok önemli bir sözdür. İntikam soğuk yenince güzel aştır diye bir laf var. Sen o mektubu yazacaksın.
Şurada da olmayacak.
Karşılığı da olmayacak.
Olmaz.
Aklımızda deli sorular.
Herkesin var mı üçüncü bir şeyin?
Daha çok çıkar.
Benim aklımda biri var.
Kim?
Herkesin gözden kaçırdığı.
Kim?
Arkadaşlar Trump'ı kimin vurduğunu açıklıyorum. Karısı Melania Trump. Bir insan evladı bu kadar hakareti kaldıramaz. Bak hem Amerikan kahramanının karısı olacaktı ve Melania Trump onlarca kez aldatılmış.
Tabii.
Kendini Melania Trump'ın yerine koyun.
Bir de para var baba ortada.
Ortada bir de devasa bir para var. Şu an benim için hiçbir soru işareti kalmadı. Vurduran Melania Trump.
Olabilir. Amerikan derin devletinin de bu meseleyi çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Ortada bir durum var.
<laughs> Biz olayı çözdük.
Peki bak.
Artık geri kalan
Üç tane senaryo çektik ortaya. Hepsi de birbirinden mantıklı değil mi?
hepsi mantıklı.
Yani hadi bakalım.
Hepsi birbirine mantıklı.
Çürütebilen gelsin çürütsün, bekliyoruz.
Gelin çürütün ya. Hadi bakalım.
Yok abi.
Çürüten çürütsün.
Böyle bir şey yok. Dolayısıyla Trump suikasti bir muammadan kurtulmuş oldu bugün.
Doğru. Yani e, John F. Kennedy vurulduğunda kaç sene sonra bunu biraz daha böyle aydınlatabildi dünya. Hala belki de aydınlatamadı.
Hala aydınlatamadı. Amerikan başkanlarının zaten olayı vurulmak.
Ya öyle bir gelenek.
Bir gelenek var. Sert gelenek.
Sert bir gelenek.
Ya zaten bu Amerikan anayasasında da silahlanma hürriyeti dediği şey de aslında diktatöre karşı başkaldırı. Yani halkın başkaldırısını güvence altına alıyor anayasa silahla. Şimdi tabii böyle olunca başkana doğrultuyorsun. Yani
Biraz başkanı vurma kanununa dönmüş.
var ve bu vuran çocuk demokrasiyi mi savunarak silahı ateşledi? Tabii bunlar soru işaretleri.
Doğru. Doğru. Bunlar sonsuza kadar
Neyse, buraya çok fazla girmeyelim. Ama Trump suikasti arkasında birçok muammayı barındırdığı söyleniyordu. Biz bugün bunu çürütmüş olduk.
bunları
Ee, KamelaHaris dedik ama şimdi önümüzdeki süreçte neler yapacak, neler değiştirebilir? Buna bir aslında kafa patlatmak lazım sanki.
Kesinlikle. Yani şimdi şöyle gözüküyor. KamelaHaris dış politikada pek bir şeyi değiştirecek durumda değil. Bunu değiştirmek istiyor mu onu da sanmıyorum. Çünkü zaten demokratlar içerisinde dış politika biraz daha ekiplerin uzun vadeli yarattığı bir sistem oluyor. Yani bir kişinin gelip kendi görüşüne göre değiştirdiği bir durum değil. Biraz daha danışmanların ve parti içerisindeki bürokratların Dışişleri Bakanlığı'ndaki, sen de biliyorsun, Dışişleri Bakanlığı Amerikan siyasetindeki en önemli e, makamdan biri.
Başkandan sonraki en önemli. Hı hı.
Ve başkandan sonra geliyor neredeyse. Yani başkan yardımcısından forsu çok daha fazla. Bunu da söyleyebiliriz. Yani modern Roma İmparatorluğu olduğunu bir şekilde söyleyen bir ülkenin Dışişleri Bakanı tabii ki en önemli noktalardan birinde ve Dışişleri Bakanlığı'nın ekibi zaten bu politikaları uzun vadeli bir şekilde yapıyor. Kamala Harris'in değiştirip dönüştürebileceği şey biraz daha Amerika'nın imajı olabilir eğer seçilirse ve Amerika'nın imajı son on senede çok büyük bir erozyona uğradı. Çok kötü bir durumda. Trump'ın ilk dönemi, Biden'ın bu dönemi, arada olan kongre baskını. Bunlar Amerika'nın ağırlığını büyük ölçüde azalttı. KamelaHaris de gelirse ben bunun çok daha yükselebileceğini, bazı şeyleri onarabileceğini düşünmüyorum. Çünkü şu an bizim gördüğümüz kadarıyla Amerikan toplumu direkt olarak kutuplaşmış durumda. Nasıl biz büyük Türkiye diyorsak şaka bir yana, Amerika hakikaten bu noktada da Türkiye'ye çok benziyor. Keskin bir şekilde kutuplaşmış ve arada yüzde üçlük, yüzde beşlik farklılıklar aslında biraz kazananın kim olduğunu belirliyor. Aynı Türkiye'deki gibi. Harris'in önü, tabii ki şu an şunlar da konuşuluyor. Harris Biden'a göre biraz daha Filistin'e yakın deniyor ama ben bunun realde hiçbir şey değiştirmeyeceğini düşünüyorum. Bunun söylemsel olduğunu ve Amerika'nın bir devlet politikası olarak İsrail'e verdiği desteğin hiç azalmadan devam edeceğini düşünüyorum. Her dönemde demokratlar Netanyahu ve İsrail aşırı sağ bir problem yaşamıştır. Ama İsrail'in genel perspektifte istemediği hiçbir şey olmaz.
Çünkü Amerika'da çok ciddi bir lobi.
Amerika lobiler ülkesi.
Yani lobiler ülkesi ve en güçlü iki tane lobi. Yani güçlü iki tane var.
Evangelistler ve İsrail ve Yahudi, evet.
Evet, yani Netanyahu'nun Amerikan ziyareti ve parlamentoda yaptığı konuşma.
Utanç verici. Bunu hakikaten biraz konuşalım ya.
Yani bu konuşalım, bunu konuşalım.
Bu utanç verici bir şey.
Bana hiç utanç verici gibi gelmiyor. Neden? Zaten Amerikan siyaseti bölgede İsrail'i çok ciddi destekleyen, dış politikada ciddi anlamda destekleyen, Filistin meselesinde ciddi anlamda askeri alanlarda hem ekonomik alanlarda destek veren bir ülke. Tarafı çok belli olan bir ülke ve Netanyahu gibi bir figürü İsrail'in içerisinde desteklemeyen milyonlarca kişi varken Amerikan sisteminde Netanyahu gibi bir figür ayakta kalabiliyor ve desteklenebiliyor. Çünkü bölgesel aktör olarak çok saldırgan ve aslında Amerikan sisteminin, Amerikan dış politikasının, Orta Doğu politikasının tam merkezinde bulunan bir figür. Yani görevini yapan bir figür Netanyahu. Ben durumu aslında böyle görüyorum. O konuşmanın içeriğini de konuşalım. Onu da es geçmeyelim tabii.
Hiç doğrusu yok ki. Adamın dediği her şey yalan. Netanyahu'nun o konuşmada de, bu inanılmaz bir şey. Tamam, siyaset birazcık insanları ikna sanatıdır bilmem ama bu kadar da yalan söyleme be kardeşim yani. Yuh, ve bu çağda yalanı söylemek çok saçma. Bunu yirmi sene önce yapsam yedirirsin belki. Twitter yok, kamera yok, bir şey yok. Televizyon dev kamerasıyla insanlar ana akımdan bir şeyler görmeye çalışıyor. Telefonlarımız tuşlu. Hadi belki o zaman yedirdin. Şimdi artık yani mümkün değil. Yani gözümüzü mü inanalım, sana mı inanalım? Dalga mı geçiyorsun abi yani şimdi? Ve şöyle, Netanyahu bu yalanı söyleyebilir. Bu onun işi zaten. Bunu yapsın. Amerikan siyasetinin yüzde yetmişi nasıl bunu ayakta alkışlayabilir? Yani Amerikan tarihinde bir yabancı siyasetçiyi en fazla alkışlayan oturum olmuş. Bence utanç verici olan bu. Tamam, genel devlet politikanı bozmak istemiyorsun ve adam ne yalan söylerse söylesin bu, bu desteğe devam edeceksin. Bari usturuplu devam et.
Hiç mi hiç mi yüreğinde bir en ufak bir soru işareti yok mu?
Hiç mi, hiç mi bir şey olmadı? Bari usturuplu devam et. Bari gündemden düşür adamın konuşmasını. Pek alkışlama. Otur. Böyle oturduğun yerde bir kere alkışla. Ondan sonra bir tokolaş, adam gitsin kardeşim ülkesine. Ama sen insanların gözüne sokuyorsun. Ben iddialı bir şey söyleyeceğim. Amerikan siyasetinin aslında kapasitesiz insanlar tarafından oluşturulduğunu, Amerika'da çok küçük bir insan grubu olduğunu düşünüyorum. Amerika'yı gerçekten Temsilciler Meclisi ve senatörler yönetseydi Amerika bugün yüz kere iflas etmiş, batmış gitmişti. Yok olmuş. Sermaye gruplarıdır, odur budur, aristokrasi bitmedi arkadaşlar. Yani aristokrasi hala devam eden bir şey. Bir adamın dedesi zamanında senatörse sana oradan bir birikim geliyor çünkü. Beş kuşaktan geliyor. Bence Amerika'yı bu insanlar yönetiyor. Küçük bir zümre var. Zeki, okumuş, tanıyan, ülkenin genlerini bilen. Ama senatörler, Temsilciler Meclisi bilmem ne, bunlar gerçekten figür. Ben böyle düşünüyorum artık.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim sana, gerek yok zaten. Yani modern demokrasilerde artık toplumun yönetmesi diye bir şey söz konusu değil. Yani bunu Chomsky çok fazla dile getirdi. Bir azınlık tarafından yönetiliyor Amerikan sistemi. Bir aileden, bir genden geldiği söylenir. Türkiye dış politikasında da bu böyleydi. Menemencioğulları vesaire. Yani bunlar hep bir ailenin içerisinde yapılan aktarımlar ve bu aktarımlar gerçekten bir çocuğun iyi yetişmesini sağlıyor bu aktarımlar. Yani aslında onun kafasında ve zihninde geçmişe dair çok büyük bir bellek var. Amerikan sisteminin içerisinde de bu böyle.
Bush'ları, Clinton'ları çıkardığında ya Amerika'nın son otuz senesini çıkarmış oluyorsun.
Doğru. E, çok azınlık tarafından yönetilen bir yer Amerika. Ama bunun tersine Trump gibi bir başına mecbur kalan da bir sistem. Dolayısıyla Washington'da, Pentagon'da, koridorlarda Trump'ın geleceği üzerine yapılan tartışmalarda birçok senaryo çalışılıyordur diye de tahmin ediyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Sadece Amerika'da değil, dünyanın her ülkesinde bu senaryolar çalışıyordur ve ben bunun da zaten şimdiye kadar emarelerini gördüğümü düşünüyorum. E, dünya siyasetçilerine baktığımızda herkes Trump gelirse şöyle yaparız, Trump gelirse uyumlu çalışırız, Trump gelirse tabii ki böyle olur diyerek kendilerini ve kendi kamuoylarını Donald Trump'la Amerika'ya hazırlıyorlar.
Evet, yani bu ne kadar mümkün? Dediğim gibi itidalli davranma taraftarıyım bu konuda. Çünkü Trump gibi bir figürün son dakikaları çok önemlidir. Karşısında atılacak adımlar da çok önemlidir. Çünkü bugün mesela baktığımızda dünya bir Trump'a hazır değil.
<laughs> Şu dünya iş değil.
Yani şu dünyada hani demin biraz Mavra'ya vurduk ama gerçekten değil. Çünkü bir tarafta bir savaş yaşanıyor. O savaşta Rusya çok konsolide. Ne kadar Amerikan basını yeniliyor, yenilecek, bitmiş bir devlet dese de Rusya için. Bence Putin'in bir tek açıklaması vardı. O kafi her şeyi anlamaya. Dünya tarihinde Rusya'nın sonu geliyorsa o zaman dünyaya da gerek yok dedi. Ve bu kan dondurucu açıklama Rus siyasetinin gerçek temel taşıdır. Rusya çok farklı bir coğrafya. Çok kendine özgün koşulları var. Daha lider kültü ön planda. Mesela Asya toplumları öyle değil mi?
Hard power ya. Orada soft power pek yok. Yani hard power. Daha sert bir politika, daha askeri güç. Diplomasiyle daha hırçın bir dil. Rusya biraz daha bunlar üzerine kurulu.
Bugün elimizden geldiğince A B D başkanlık seçimi öncesi yaşananları konuşmaya çalıştık. Simge isimler üzerinden gittik. Kulağını deldiren Trump, karısını karıştıran Biden ve daha alameti farikasına varamadığımız, ne olduğunu daha tam kestiremediğimiz Gölgeler Lady'si Kamala Harris'le konuştuk bugün. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere diyelim.